Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hamd yeri göğü arasındakileri yaratan, sevk ve idare eden, mazlumların hakkını zalimlerden alan, kulları üzerinde gözetleyici olan Allah Celle Celaluhu'ya mahsustur. Salat ve selam Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den Adem aleyhisselama kadar olan bütün peygamberlere, alimlere, şehitlere, abidlere ve üzerimize olsun. Amin. Değerli kardeşlerim, videonun konusu muhatabı sadece hocalardır. Akıl sahipleridir. Yani din adına konuşan herkes. Din adına bilgiye ulaşmış herkese sesleniyorum. Bu videoda mikrofonu eline alıp sosyal medyada konuşan, derneklerde, vakıflarda, mescitlerde hocalık yapan, talebe yetiştiren, kısaca insanların kendisine soru soran, soru sorulan kişi, yani hoca ve Diyanet Teşkilatı'nın en başındaki adamdan alıp o bünyedeki bütün hocalar, vaizler, hatipler hepsine sesleniyorum. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Birkaç sefer sildim çünkü çok uzun oluyor. Bundan dolayı yani insanların önüne geçip din adına konuşan herkese sesleniyorum. Kendisine soru sorulup din adına cevap veren herkese sesleniyorum. Ve diyorum ki Allahu Teala bizlere haber veriyor. Nerede? Hayat rehberimiz olan Kur'an'da. Beş yerde, belki daha fazla var, ben beş yer buldum. Beş yerde Allahu Teala biz hocalara, alimlere, hatiplere, kendisine soru sorulanlara diyor ki فَلَا يَحْزُنْكَ قَوْلُهُمْ اِنَّا نَعْلَمُ مَا يُسِرُّونَ وَمَا يُعْلِنُونَ. Siz söz söylediğiniz zaman, konuştuğunuz zaman gizleseniz de, ketmetseniz de Allah biliyor. Peki ketmetmenin zararı nedir?
Bu konuya geçmeden önce Tegabun suresi dördüncü ayette Allah Celle Celaluhu ve ya'lemu ma tusirrune ve ma tu'linun vallahu alimun bizzatis sudur. Siz gizleseniz de açığa da vursanız Allahu Teala biliyor. Neyi biliyor? Biliyor hem de nasıl? Bizzati sudur. Sizin göğüslerinizde sakladıklarınızı Allah biliyor. Bu manada Nahl suresi on dokuzuncu ayette var. Vallahu ya'lemu ma tusirrune ve ma tu'linun aynı kelimelerle geliyor. Yine Bakara suresi iki yüz seksen dördüncü ayette de ve Maide suresi doksan dokuzuncu ayette de Allahu Teala hocalara sesleniyor. İlim adamlarına sesleniyor. Ve diyor ki aman ha dikkat edin. Ben sizin ne söylediğinizi de biliyorum. Neyi gizlediğinizi de biliyorum yani. Size soru soranlar sizi muhatap alıp, sizi din adamı görüp, din adına size soru soruyorlar ya, siz saklasanız da, açığa vursanız da ben biliyorum ha, ketmetmeyin, saklamayın diyor. Ve bu bilinci bana Allahu Teala aklettirdiği için Allah'a hamdü senalar olsun. Ben akletmiş olduğum Allahu Teala'nın benim kalbime atmış olduğu bu düşünceyi ben alim olmasam da ilim talebesi yolunda bir kişi olarak da ümmeti Muhammed'in bir ferdi olarak göğsümdeki imanın bana vermiş olduğu şerefi göz önünde bulundurarak bu bilgiyi sizlere de aksettiriyorum. Sizlere de yansıtıyorum. Ve bu meyanda, bu bağlamda ben dahil sizleri de hatırlatmış babında uyarmış olayım. Bu videoyu yaparken benim amacım sizleri kınamak değil, sizleri aşağılamak değil, sizleri cemaatin içinde düşürmek de değil.
Sizleri cemaat içinde pohpohlamak, methü sena etmek de değil, itibarınızı yükseltmek de değil. Ben sadece Allahu Teala'nın bizden, yani sizden, alimlerden, hocalardan neyi istediğini ve bu hocaların söylemiş olduğu sözleri, gizlemiş olduğu şeyleri ve hatta kalplerinin ona verdiği vesveseyi, Kaf suresi on altıncı ayette de bu manada ayet var, bildiğini haber veriyorum. Veriyorum neden? Çünkü yakinen şahit oldum ki bazı cemaat liderleri, bazı hocalar ile onları muhatap alanlar arasında tezat var. Yani burada şu kanıya vardım ki ya hocalar o cemaatten bir şeyleri gizliyor, bundan dolayı o cemaat bu şekilde, veyahut da cemaat başka yolda gidiyor, hocaları, önderleri, hatipleri başka telden çalıyor. Bunlar farkında değil. O zaman ne yapacağız? Bu farkındalığı fark ettireceğiz. Ne yapacağız? Hatırlatacağız. Kim hatırlatacak? Kim? Ben hatırlatacağım. Sen kimsin? Diyebilirsiniz. Ben hiç kimseyim. Ben ümmeti Muhammed'in bir ferdiyim. İlmime, okuduğum kitaplara, şuna buna değil. Ben arkamda bu görmüş olduğunuz alimler, müçtehitlerin fetvaları ve onlara sırtımı dayıyorum. Ve size diyorum ki gelin Allahu Teala'nın size bildirmiş olduğu, sizin kalplerinize yazmış olduğu o beyineler ve delilleri göz önünde bulundurarak size soru soranlara bir haftalığına dosdoğru cevap verin. Hiçbir şey eksiltmeyin. Yamultmayın, ketmetmeyin. Peki neden bu kadar anlatıyorum? Çünkü Allahu Teala'nın öyle bir ayeti var ki bu hayat rehberimiz olan Kur'an'da Allahu Teala bildiği halde ketmedenin lanete uğrayacağını, Allah'ın lanetine ve bütün lanet edicilerin lanetinin kendi üzerine olacağını söylüyor. Bakara suresi yüz elli dokuzuncu ayette Allahu Teala Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yektumûne mâ enzelnâ minel beyinâti vel hudâ min ba'di mâ beyennâhu linnâsi fil kitâb. Ulaike yel'anuhumullahu ve yel'anuhumul lâ'inûn.
Hakikat kendilerine belli olduktan sonra kim gizlerse, ketmederse, saklarsa Allah'ın laneti ve bütün lanet edicilerin laneti onların üzerine olsun diyor Rabbimiz. İşte Allah size lanet etmesin diye ve bütün lanet ediciler size lanet etmesin diye Diyanet Teşkilatı başta olmak üzere onun bünyesindeki herkese, dernek, vakıf, medreselerin hepsine, burada hocalık yapan, hatiplik yapan, kendisine soru sorulan kişilere sesleniyorum. Ve diyorum ki bir hafta cesaret alın. Bu videoyu dinledikten sonra, diyelim bir sene sonra dinlediniz ya da hemen dinlediniz, bir hafta o cesareti kendinizde bulun ve deyin ki bir hafta boyunca yedi gün ben Allah için kim bana hangi soruyu sorarsa yamultmayacağım, eksiltmeyeceğim. Kalbimde neyse, madem ki يَعْلَمُ مَا تُسِرُّونَ وَمَا تُعْلِنُونَ Allah-u Teala diyor. Senin gizlediğini de açığa verdiğini de ben biliyorum diyor. Vallahu alim bizzati sudur diyor. Ben sizin göğüslerinizde sakladığınızı biliyorum diyor. O halde ne yapın? Allah'ın bildiğini insanlara anlatın. Ve Allah'ın lanet edilen kişilerden kurtarın kendinizi. Ve bütün lanet edicilerin lanet ettiği kişilerden kendinizi kurtarın. Bu şekilde korkmayın. Etrafınızda adam mı kalmayacak? Kalmasın. Allah yetmez mi? İnsanlar mı sizi kınayacak? Allah'ın kınamasından daha mı kötü? Ne yapacağız? Anlatacağız. Korkmayacağız. Bilmiyorsun, bilmiyorum de, kimsenin bir şey dediği yok. Biliyorsan bildiğini dosdoğru anlatacağız. Zira ya sen yamuksun ya da senin cemaatin yamuk. Çünkü hoca bir şey söylüyor, cemaat başka bir şey diyorsa burada bir çelişki var. Burada bir saklama var, bir ketmetme var, bir yalan düzen var. Evet. Allah'ın huzuruna çıktığımız zaman diyelim ki ya Rabbi ben bir hafta senin için bildiğim her şeyi anlattım. İnnellezîne yektumûne mâ enzelnâ minel beyinâti vel hudâ. Allah-u Teala sana beyinelerle, delillerle hakikati, hidayeti, yolu göstermiş. Sen de sana sorulanı bir haftalığına anlat. Korkma. Allah'tan kork.
Cemaat mi dağılacak? Dağılsın. Zaten seni hesaba çekecek kim? Allah. Sen kimin için anlatıyorsun? Allah. Sana cezayı kim verecek? Allah. Mükafatı kim verecek? Allah. E o zaten burayı biliyor. Kimi kandırıyorsun ya? Kendine gel ya. Bırak makamı, mevkiyi. Sen Allah'ın bir kulusun. Allah sana ilim vererek şerefini yüceltmiş. Allah-u Teala ilmi yüz elli yerde methediyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem abidin ab, alime, alimin abide üstünlüğü benim size olan üstünlüğüm gibidir diyor. Sen zaten üstünsün. Sen zaten şereflisin. Sen zaten alimsin. Sen dini biliyorsun. Allah-u Teala seni adam yerine koymuş. Sana bunları öğretmiş. Sen de insanlardan gizlersen olur mu? İşte gelin biz bir hafta bunları anlatalım. Ve kendimizi Allah'ın lanetinden kurtaralım. Korkuyor muyuz? Allah-u Teala diyor ki فَلَا تَخْشَوْنَ النَّاسِ وَخْشَوْنِي. İnsanlardan korkmayın, benden korkun diyor. Niye korkuyorsun ki? Anlat. Paylaşmana gerek yok. Senin mescidinde, senin derneğinde, senin evinde, senin yemeğe davet edildiğin yerde adam sana soruyor. Sorduğu şeye doğru cevap ver. Ketmetme, saklama. Yoksa yel'anu. Yel'anuhumullah ve yel'anuhumul la'inun. Evet. Videoyu çok uzatmayacağım. Dedim birkaç sefer sildim. İsimleri videonun altına yazacağım. Bana mesaj gelip eklemek isteyen ismini yazsın. Videomu paylaşabilir, çoğaltabilir, dağıtabilir, istediği yere gönderebilir. Paylaşanı ben, ben de bu fikirdeyim ve bir hafta ben anlatacağım. Keşke ömür boyu anlatabilsek. Bize sorulan her soruya dost doğru cevap verebilsek. O zaman bakın bakalım dünyada İslam mı galip geliyor, küffar mı galip geliyor? Ben videonun altına sizin isimlerinizi yazacağım. Beğenmiyorsanız bana mesaj atın, ben hemen o ismi sileceğim. Yazmamışsam deyin ki benim ismimi de yazın, ben yazayım.
Hocanızın ismini bana yazdırmayın. Zira hocanızın haberi olmazsa olmaz. Hocanız diyecek ki benim adımı da yaz oraya. Ben yazacağım. Veyahut da cesaret alıp kızmayacağını bildiğim veyahut da cevap vereceğini bildiğim veyahut da o kafada olduğunu zannettiğim, hüsnü zan beslediğim ben herkesin ismini aklıma gelen bütün hocaların ismini yazacağım. Eğer ki o bilgiye ulaşırsam resimlerini de kırpıp o şeye koyacağım. Şu anda öyle bir bilmiyorum yani yapıyorlar, çok güzel yapıyorlar. Onu yapacağım resimleriyle, isimleriyle birlikte. Ama diyelim ki sen dedin ki kardeşim benim ismimi sil oradan, ben hemen sileceğim. Dedim benim niyetim seni yermek ya da pohpohlamak değil. İsmini yaz, seni yüceltmek için yazmayacağım. Sadece hatırlat, hatırlatıyorum size. Başta kendi nefsime, sonra size bu bir hatırlatmadır. Allah Celle Şanuhu hakkı hak olarak anlamayı ve hakka yapışmayı, batılı da batıl olarak anlamayı, nahla'u netruku men yefcürük, böyle üzerimizden batılı çıkarıp atmayı bizlere nasip eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi.